da bir teşekkür borcumuzu eda edelim. Ustamız televizyon aleminin Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında televizyonun yayınlara başladığından beri başımızın tacı, bu sektörün duayeni Uğur Dündar abimiz. Hafta sonunda bizi mahcup etti. Bir Twitter mesajıyla bize büyük ve gerçekten de elini öpmemizi gerektirecek bir ödül sundu. Tweet'i tekrar etmek istemiyorum. Ekranda. Burada K R T televizyonu ekranındaki sunucu olarak naçizane yaptığımız görevi ve e, bu görevi nasıl yaptığımızı öven satırlara yer vermiş ve diyor ki değerli Zafer Arapkirli'yi yürekten kutluyorum. Uğur Dündar'ın attığı bu tweet bana büyük görkemli bir törende hani and the Oscar goes to diye hitapla sunulacak çok büyük ödüllerden çok daha büyük önem taşıyor, büyük anlam taşıyor. Ustamıza buradan yürekten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizler de sizlerden öğrendik ve naçizane buralarda bu işi yapabiliyoruz. Uğur Dündar'a saygı ve selamlarımla. Saatlerimiz